Hafta için. Bakın, geçtiğimiz haftadan aslında bazı sıkıntılarla alakalı yol alınmış, bir bölümü atlatılmış, hatta parasal konularda ufak bir gelişme de yaşamış olarak görünüyorsunuz. Şimdi ben burayı şöyle açacağım. Şöyle size göstereyim. Hatta iş konularını hemen ben bitireyim burada. Bu hafta böyle kafanız kocaman, kocaman olmuş. Neden kocaman olmuş biliyor musunuz? Geçtiğimiz haftadan böyle bir iddialaşma mı diyelim? Bu olursa bu olur, bu olmazsa bu olmaz dediğiniz bazı konular var iş ve para konularında. Yani aslında sanki kendinizle inatlaşmışsınız ya da iddialaşmışsınız. Demişsiniz ki bu kafamda olan konuda bir cevap bekliyorum artık. Bu konular benim için çok sürüncemede kaldı. Bunlarla alakalı oturup konuşulması gerekiyor diyorsunuz hafta sonu. Dediğiniz gibi de pazartesi günü itibariyle konuşmalarınız var. Şimdi